Geçmiş zamanlarda Perfekt, Präteritum ve Plusquamperfekt'te kullanılan zaman zarfları. Heute, bugün. Ich habe heute meine Wohnung geputzt. Bugün evimi temizledim. Perfect olarak kullanıyoruz. Gestern, dün. Ich habe gestern einen Film gesehen. Dün bir film izledim. Vorgestern, bir önceki gün. Ich habe vorgestern meine Freunde getroffen. Önceki gün arkadaşımla buluştum. Gerade, az önce. Ich habe gerade gegessen. Az önce yemek yedim. Schon, zaten, çoktan. Ich habe das Buch schon gelesen. Kitabı zaten okudum. Çoktan okudum anlamında. Noch nicht, henüz değil. Ich habe meine Hausaufgaben noch nicht gemacht. Ödevlerimi henüz yapmadım. Eben, az önce. Ich habe eben mit meiner Mutter telefoniert. Az önce annemle telefonla konuştum. Neulich, geçenlerde. Ich habe neulich ein neues Restaurant ausprobiert. Geçenlerde yeni bir restoran denedim. Vor kurzem, kısa süre önce. Ich habe vor kurzem ein neues Handy gekauft. Kısa bir süre önce yeni bir telefon aldım. In letzter Zeit, son zamanlarda. Ich habe in letzter Zeit viel gearbeitet. Son zamanlarda çok çalıştım. Dieses Jahr, bu yıl. Ich habe dieses Jahr Deutsch gelernt. Bu yıl Almanca öğrendim. Letzte Woche, geçen hafta. Ich habe letzte Woche Urlaub gemacht. Geçen hafta tatil yaptım. Letztes Wochenende, geçen hafta sonu. Ich habe letztes Wochenende Fußball gespielt. Geçen hafta sonu futbol oynadım. Vor einer Stunde, bir saat önce. Ich habe vor einer Stunde Kaffee getrunken. Bir saat önce kahve içtim. Vor zwei Tagen, iki gün önce. Ich habe vor zwei Tagen meine Tante besucht. İki gün önce teyzemi ziyaret ettim. Burada tabii ki bir saat, iki gün bunlar değiştirilebilir. Schon einmal, daha önce bir kez. Ya da schon zweimal, daha önce iki kez. Artık türetilebilir o. Ich habe schon einmal in Berlin gelebt. Daha önce bir kez Berlin'de yaşadım. Noch nie, hiç. Daha önce hiç. Ich habe noch nie Sushi gegessen. Daha önce hiç sushi yemedim. Bis jetzt ya da bisher. Bis jetzt ya da bisher. Şu ana kadar.
Ich habe bis jetzt nur Wasser trunk- getrunken. Şu ana kadar sadece su içtim. Heute Morgen, heute Abend. Bu sabah, bu akşam. Günün sonlarına doğru söylüyorum bunu. Ich habe heute Morgen gefrühstückt. Bu sabah kahvaltı yaptım. Ich habe heute Abend ferngesehen. Bu akşam televizyon izledim. Damals, o zamanlar. Ich lebte damals in Berlin. O zamanlar Berlin'de yaşıyordum. Früher, eskiden. Ich arbeitete früher in einem Krankenhaus. Eskiden bir hastanede çalışıyordum. Burada artık Präteritum kısmına geldik. In der Kindheit, çocuklukta, çocukluk zamanında. Ich spielte in der Kindheit oft im Garten. Çocukken sık sık bahçede oynardım. Çocuk zamanlarında. In meiner Jugend, gençliğimde. Ich hörte in meiner Jugend viel Musik. Gençliğimde çok müzik dinlerdim. Vor langer Zeit, uzun zaman önce. Vor langer Zeit lebte ich in einem kleinen Dorf. Uzun zaman önce küçük bir köyde yaşıyordum. Im Jahr bin dokuz yüz doksan, doksan. bin dokuz yüz doksan yılında. Im Jahr bin dokuz yüz doksan begann ich die Schule. bin dokuz yüz doksan yılında okula başladım. Tabii ki bu tarih değiştirilebilir. Zu der Zeit, o dönemde. Zu der Zeit arbeitete mein Vater im Ausland. O dönemde babam yurt dışında çalışıyordu. Eines Tages, bir gün. Eines Tages traf ich einen alten Freund. Bir gün eski bir arkadaşla karşılaştım. Ein, e, an jenem Tag, o gün. An jenem Tag regnete es den ganzen Tag. O gün bütün gün yağmur yağdı. In jener Nacht, o gece. In jener Nacht konnte ich nicht schlafen. O gece uyuyamadım. Den ganzen Tag, bütün gün. Ich blieb den ganzen Tag zu Hause. Bütün gün evde kaldım. Oft, sık sık. Ich las oft Bücher über Geschichte. Sık sık tarih kitapları okurdum. Manchmal, ich ging manchmal allein spazieren. Bazen tek başıma yürüyüşüme çıkardım. Selten, nadiren. Ich sah sie selten in der Stadt. Onu şehirde nadiren görürdüm. Immer, her zaman, daima. Ich half meiner Mutter immer im Haushalt. Her zaman anneme ev işlerinde yardım ederdim. Jahrelang, yıllarca. Ich arbeitete jahrelang in derselben Firma. Yıllarca aynı şirkette çalıştım. Tagelang, günlerce. Ich blieb tagelang im Bett, weil ich krank war. Hasta olduğum için günlerce yatakta kaldım. Damals jeden Tag. O zamanlar her gün. Ich trainierte, trainierte damals jeden Tag Fußball. O zamanlar her gün futbol antrenmanı yapardım. Früher oft. Eskiden sık sık. Ich reiste früher oft nach Italien. Eskiden sık sık İtalya'ya giderdim. Plusquamperfect'te yaygın olarak kullanılan. Bevor, önce. Ich hatte gegessen, bevor ich zur Arbeit ging. İşe gitmeden önce yemek yemiştim. Yemek yeme olayı daha önce olduğu için bevor'dan sonra. Öbür bevor'dan önce pardon daha önce olduğu için işe gitmekten biri Plusquamperfekt, biri ise Perfekt ya da Präteritum. Bu yüzden de işe gitmek mi daha önce, yemek yemek mi? Yemek yemek daha önce olduğu için Plusquamperfekt yapısı onda. Ich hatte gegessen. Daha sonra da Perfekt ya da Präteritum. Bevor ich zur Arbeit, zur Arbeit ging. Nachdem, dikten sonra artı after'a tekabül ediyor. Nachdem ich angekommen war, rief ich meine Mutter an. Geldikten sonra annemi aramıştım. İlk yapılan olay aramak mı yoksa gelmek mi? İlk yapılan olay gelmek olduğu için nach ich angekommen war. Ich war angekommen, gelmiştim. Schon, zaten çoktan. Ich hatte das Buch schon gelesen, bevor der Lehrer es erklärte. Öğretmen açıklamadan önce kitabı zaten okumuştum. Okuma olayı daha önce olduğu için Plusquamperfekt. Ich hatte das Buch schon gelesen. Hatte gelesen. Damals schon, o zaman zaten. Ich hatte damals schon Deutsch gelernt. O zaman zaten Almanca öğrenmiştim. Yine Plusquamperfekt yapısı. Vorher, önceden. Ich hatte vorher alles vorbereitet. Önceden her şeyi hazırlamıştım. Kurz davor, hemen öncesinde. Kurz davor hat er seine Tasche verloren. Hemen öncesinde çantasını kaybetmişti. Lange vorher, çok önceden. Ich hatte lange vorher entschieden, nach Deutschland zu ziehen. Ha, çok önceden Almanya'ya taşınmaya karar vermiştim. Nach Deutschland zu ziehen. Almanya'ya taşınmak. Zu infinitif kalıbı. Bis dahin, o zamana kadar. Bis dahin hatte ich nie ein Auto gefahren. O zamana kadar hiç araba kullanmamıştım. Zu diesem Zeitpunkt, o anda, o dönemde. Zu diesem Zeitpunkt hatte sie schon geheiratet. O anda zaten evlenmişti. Burada vurgu olduğu için zaman zarflarıyla başlıyor.
Als iken. Als ich ihn traf, hatte er schon gegessen. Onunla karşılaştığım zaman, onunla karşılaştığımda o zaten yemek yemişti. Yemek yeme olayı daha önce olduğu için er hatte schon gegessen. Plusquamperfekt yapısı. Diğeri ise ya perfect ya pre şeydir, e, Präteritum'dur. Nachdem er gegangen war, o gittikten sonra. Er war gegangen. Gitme olayı daha önce olduğu için Plusquamperfekt. Nachdem er gegangen war, wurde es still. Still. O gittikten sonra sessizlik oldu. Önce gitme olayı olduğu için Plusquamperfekt, daha sonra da Perfekt ya da Präteritum yapısı. Bevor ich gekommen war, ben gelmeden önce. Bevor ich gekommen war, hatten sie schon angefangen. Ben gelmeden önce onlar çoktan başlamıştı. Şimdi başlama olayı daha önce olduğu için Plusquamperfekt yapısı sie hatten schon angefangen. Diğeri ise Perfekt veya Präteritum. Ich war gekommen. Präteritum yapılmış burada. Seit ya da seitdem. O zamandan beri. Ich hatte seitdem keine Probleme mehr gehabt. O zamandan beri artık hiç sorun yaşamamıştım. O zamandan beri. Ya da seit kalıbı. Bunlar da genellikle dili geçmiş zaman yapılarında kullanılan, bazen vurgu olduğu için Türkçedeki gibi başta kullanılan, hiç fark etmez. Zaten vurgu yapısını cümle kurulumunda öğrenmiştik. Ara ara da başkaları yerine de kullanabilirsin. Yani illa Präteritum'da bu değil. Daha çok birbirlerine yakıştığı için zamanları bu şekilde böldük. Ama bevor nachdem dışında Plusquamperfekt ve Perfekt'teki diğer zamanlarda dediğim gibi birbirleri içerisinde kullanılabilir.